Değerli Kırşehir Çiğdem izleyenleri, hepinize mutlu günler diliyoruz. Bugün Kırşehirspor Başkan Yardımcısı Mehmet Işık'la birlikteyiz. Gündeme dair sorularımızla siz değerli spor severleri bilgilendireceğiz. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler başkanım. Bu hafta çok önemli bir Kütahyaspor maçı var. Ama son iki haftadır da inanılmaz derecede düşüşümüz var. Öncelikle bu düşüşün sebepleri ve önümüzde oynayacağımız Kütahya maçıyla ilgili bir kısa bir demeç rica edebilir miyiz?
Tabii ki de. Öncelikle Çiğdem TV'ye hayırlı olsun diyorum. Yayın hayatında bundan sonraki yıllarda inşallah iyi yerlere gelecekten inanıyorum buna da. Şimdi biliyorsunuz maddi imkansızlıklarla boğuşuyoruz. Boğuşmaya da devam ediyoruz. Muş, Tokat ve Muş galibiyetleri bizim için çok iyi oldu. Akabinde hiç beklemediğimiz bir Maraşspor mağlubiyeti ki çok iyi oynadığımız bir maçta 3 tane gol yedik. Ardından Silifke'ye gittik. Silifke'de tabii hocamızın belli bir oyun taktiği var. Oyun planı var. Onunla o düşünceyle maça çıkıyor. Ama ikinci dakikada bir yan toptan bir kafa golü yedik. Maça gelen taraftarlarımız vardı. Maç içinde izleyenler vardı. Gerek Silifkeliler dahil. Oynadığımız futbola hayran kaldılar. 90 dakika neredeyse tek kale top oynadık ama bir türlü topu içeriye sokamadık. Futbolda bu var. Olmayınca olmuyor bazı şeyler. Ama takımımız iyi. Özellikle ara transferde yaptığımız oyuncular yerlerine oturdu. Yedek kulübemiz daha güçlendi. Emin adımlarla gidiyoruz diyeceğim. Emin adım derken ligde amacımız bu sene ligde kalmak ve kalacağımıza biz inanıyoruz. Öyle düşmek gibi bir aklımızda zaten geçirmiyoruz. Geçirmek de istemiyoruz zaten. Önümüzde bir Kütahya maçı var hafta sonu. Buradan da bütün taraftarlarımızı maça davet ediyoruz. Çünkü 12. adam desteğine hakikaten ihtiyacımız var. Akabinde Bursa'ya gideceğiz. Zor bir deplasman. Bursa'dan sonra 3 gün sonra Kuşadası'na gideceğiz. O da rakiplerimizden Kuşadası 6 puanlık bir maç. Ve 2 Nisan'da biliyorsunuz ertelenen bir maçımız var Anadolu Üniversitesi ile. Onunla oynayacağız. Ondan sonra fikstürümüz daha da kolaylaşıyor. Fikstüre bakıldığı zaman daha da kolaylaşıyor. Rakiplerimizle oynuyoruz. 6 puanlık maçlar. Bizim düşmek gibi bir kaygımız hamdolsun.
Neden bu yana inanılmaz derecede bir destek olmuyor Kırşehirli. Bundan da her demecinizde de söylüyorsunuz başkanım.
Evet, evet, evet.
Kırşehir halkı, iş adamları, siyasetçiler hiç bizim yanımızda olmadılar diye.
Evet.
Neden olmadılar yani? Niçin olmadılar başkanım yani?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani burada siyaset asla yapmıyoruz ama gerçeklerde konuşmak lazım.
Şimdi takımın 3. Lig'de şampiyon olduğu dönemde belediye AK Parti, vekiller AK Parti, il başkanıydı, işte valisiydi, bütün şehrin bürokratlarıydı. Hem maçlara geliyorlardı hem de herkes gücü yettiğince gerek belediye gerek valilik, jeotermalden gerek sponsorluklar, vekiller aracılığıyla bulunuyordu. Ama biz aldıktan sonra sağ olsun tek destekçimiz Sayın Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, orada belediye şirketinden bize sponsor oluyordu. Onunla gidiyorduk. Başka sponsorluklar bulamıyorduk. Şehrin iş adamlarından destek bulamadık. Velhasılı takımı ikincilikten düşürdük. Düştü. Bunun sebebi maddi imkansızlıklar ki ne kadar param varsa ona göre futbolcu alıyorsun. Futbolcu kalitesi de oynadığı futbola göre değeri var futbolcunun. Bu seneye geldik. Bu sene yine aynı şekilde hiç kimseden 1 lira destek alamadık. Belediye başkanımızın desteği oluyordu ama bir spor yasası çıktı. Belediyeler her ne adada olursa olsun profesyonel kulüplere maddi yardımda bulunamaz diye. O sponsorluğumuz da gitti.
Sadece bura için mi geçerli başkanım? Başka memleketlerde var ama.
Türkiye, bakın şimdi tüm Türkiye için bir yasa bu nihayetinde.
Tabii.
Herkesi bağlar ama gittiğimiz şehirlerde soruyoruz işte diğer yöneticilerle, başkanlarla veya gelen takımın yöneticileriyle. Hepsi belediyeden destek aldığını, valilikten destek aldığını söylüyorlar ama şu an Kırşehirspor iki kişinin sırtında. Bunu biz defalarca söyledik. Hatta biliyorsunuz işte bir tek gelir kaynağımız federasyon. Şimdiye kadar aldığımız para 3 milyon. Maç gelirleri, bilet gelirleri, maç hasılatı 35-40 bin lira bir hasılat, 60 bin lira giderimiz var zaten. Galibiyete federasyon 60 bin lira para veriyor. Biz en son Muş maçında galip geldiğimizde 480 bin lira prim ödedik. Yani her şey maddiyatla alakalı. Başarı da maddiyatla alakalı. Biz bunu defalarca söylüyoruz. Tribünde ne yapıyorlar? Haklı olarak taraftar tepkisini gösteriyor. Ne diyor? Başarısızlıkta yönetim istifa diyor. Biz de bunu defalarca yazılı basında, görsel basında, sosyal medyada hepsinde de dedik ki kardeşim tamam biz bırakalım, bugün bırakalım. Almak isteyen varsa buyursun. Takımın borcu sadece yönetici alacakları. Onun haricinde takım bir de sezon sonu hesaplaşıyorsun futbolcuların maç başları. Hiçbir futbolcumuza şu anda bizim ne prim ne maaş borcumuz yok. Sadece sezon sonunda hesaplanacak olan maç başları borcumuz var. Bir de yönetici alacaklar var. Bunları tamam taahhüt eden herkese biz takımı vermeye hazırız. Hatta verdikten sonra da destek olmaya razıyız. Destek de oluruz dedik. Maalesef çıkmıyor.
Ya da çıkıyor, ben borcu ödemem diyor.
Herkes borcu kabullenmem diyor. Ben diyor borçsuz isterim diyor.
Ama ortada harcanmış bir para var, bir maliyet var. Taraftar bunu biliyor da, bilmeyen de var, bilen de var. Art niyetli olan da var.
Tabii.
İnanın tribünde takım mağlup olsa da bir iki yorum yazsak diye avucunu ovuşturan da var. Onları da biliyoruz. Ama yazıktır. Arkadaşlar bugün Kırşehirspor hakikaten bir şehrin, Kırşehir'in reklam yüzü, marka değeri. Yani bunun kıymetini bilmek lazım. Bakın defalarca bu takım Kırşehirspor adı altında bu üçüncü mü dördüncü mü Kırşehirspor? Hep maddi imkansızlıklardan düştü, düştü, düştü. Hatta en son Kırşehirspor'un borcunu burada sağ olsun belediye başkanımız bir fuar organize etti. Yöresel fuar. Oradan gelen parayla eski Kırşehirspor'un borcunu, en son maliye borcunu biz kapattık. Ve yönetime inanın iş adamları arkadaşlarımıza, samimi olduklarımıza buyurun yönetime yazalım dediğimizde aman diyorlar. Yani Kırşehirspor'un adını duyan kaçıyor. Niye? Daha önce geçmişte yaşanan sıkıntılardan dolayı.
Daha önceki. Ama siz söylemiyor musunuz? Onlar geçmişte kaldı. Biz yeniden yeni yönetimimiz, yeni takımız, yeni hedeflerimiz var diye o yöneticilere söylemiyor musunuz?
Evet. Onu tabii ki söylüyoruz. Bakın Salih Bey, şimdi şu anki yeni yasayla eskiden yöneticileri sadece SGK ve vergi borçları bağlıyordu. Şu an futbolcu alacakları dahil yönetimin elinde. Yani bugün Allah göstermesin futbolcuların hepsi direktmen yöneticiyle muhatap. Federasyonla vesaire değil yani.
Tabii.
Direktmen. O yüzden daha beter yani kimseyi bulamıyorsun. Bunu bilen diyor ki ben hayatta girmem. Yani giren insanlara da sahip çıkılmasını istiyoruz. Ama çıkılmıyor.
O da takımın kötü gidişatından kaynaklandığını bence.
Ya tabii şimdi
Belki de bugün takım iyi olsa bu yönetim istifa sesleri yerine büyük başkan sesleriyle inler yani ahista Çünkü o yönetim istifa diyen taraftarlar 2 yıl üst üste de şampiyon yapan taraftarlar.
her şey başarıyla. Evet, evet, evet.
Yani hep tribünde aynı isimler var. Sonuçta bu yeşil beyazlı arma onların bir kutsal emaneti gibi gözüküyor başkanım karşı taraftaki. Onlar da takımın kötü gidişi, geçen sene ilgisizlik ve sahipsizlikten yüzünden küme düşmesi, takımın da kötü gidişatı onları da otomatikmen psikolojik olarak etkileyince bu da size zarar veriyor. Size de maddi anlamda zarar veriyor, manevi anlamda da sizin elinizi kapatıyor tamamen. O da sizin takımı olan sevginizi azaltıyor. Acaba biz ne işimiz var? Hem yönetim istifa diyorlar, hem cebimizden harcıyoruz, hem ömrümüzden harcıyoruz. Bir de bu muameleyi hak ediyoruz deyip sizi de soğutuyorlar başkanım.
Ee, Sayın Hançer, şimdi bakın taraftar bizim yani futbolun olmazsa olmazı. Yani bu görsel şölen. Yani futbolun olmazsa olmazı 12. adam dediğimiz taraftardır. Biz isteriz ki her maç tıklım tıklım olsun, statta olsun, her maç galip gelelim. Biz de isteriz. Ama konunun başında da dediğim gibi her şey maddiyatla alakalı. Başarı olduğu zaman herkes bir yerinden tutayım, ben de işte bir resimde olayım, ben de bir yerinden sebepleneyim, yani sebeplenmekten ama başarıdan payım bulunsun istiyor. Başarısızlık olduğu zaman herkes kendini kenara çekiyor. Şimdi biz yönetici olarak takım galip geliyor, inanın 2 dakika sürüyor bizim sevincimiz.
Prim ödeyeceksiniz.
Prim ödenecek. Söz vermişiz çocuklara, prim ödeyeceğiz. Takım mağlup oluyor. Benim o haftam, ikinci bir maça kadar o haftam hakikaten rezil. Bu evime yansıyor, işime yansıyor, çocuklarıma yansıyor. Ama galip geldiği zaman moral olarak üst düzeyiz ama bu sefer de parayı nereden bulacağız kaygısı. Taraftar ne yapıyor? Geliyor, yendiği zaman çocuklar gibi mutlu, yenildiği zaman üzülüyor, bizi de kahrediyor. Ama bizimki hafta boyunca, yani bizim ağırlığımız maddi manevi çok fazla. Yani destek bulamıyoruz, sponsor bulamıyoruz. Şehrin ileri gelenleri sağ olsun Sayın Valimiz geçenlerde yardım edeceğini söyledi. İnşallah en kısa zamanda bekliyoruz çünkü çok feci bir ekonomik durumdayız. Sayın Vekilimizle görüştük, gittik Ankara'ya Necmettin Vekil'le. O da aynı şekilde bir şeyler yapabileceğini, yapacağını, uğraşacağını söyledi. Onun haricinde hiçbir belediye başkanımız sağ olsun Sayın Selahattin Ekicioğlu bizim iaşelerimizi, deplasmanımızı vesaire karşılıyor. Ama bizim tek ihtiyacımız şu anda para. Olmadan olmuyor. Yani diyorlar ya, param olmazsa seni çocuğun bile sevmez. Hakikaten öyle yani. Paramız olmadığı zaman kimse de bizi sevmiyor.
Petlas bu konuda ne düşünüyor başkanım? Hani yıllardır Kırşehir'in kanayan yarası olarak belirlediğimiz, bünyesinde 5000 6000'e yakın işçi çalıştıran ve Türkiye'nin en büyük sanayi şirketlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ama ne düşünüyor Petlas, ne düşünüyor bu konuda?
Şimdi Petlas'ın dışarıda gittiğimiz zaman şu anda liglerde herhalde göğüs reklamı olmayan nadir kulüplerden birisiyiz. Biz isteriz ve gururla taşırız. Yani Petlas göğüs reklamı veya takımın adını Petlas Kırşehirspor gibi otobüsümüz bütün deplasmanlara gidiyor, şehir şehir geziyor. Otobüsümüzün de Petlas olsun, stadın her yerinde Petlas olsun gibi biz gururla taşırız o ismi. Ki Kırşehir'de az önce sizin de dediğiniz gibi 6.000 7.000 neyse işçiye ekmek veriyor. Kırşehir ekonomisine çok büyük katkısı var.
Ama Petlas'ın bu şehre, bu takıma sahip çıkmasını da istiyoruz, bekliyoruz. Hala bekliyoruz yani. Kendilerinin ifadesi yani tahmin ettiğimiz veya duyumlarımıza göre yani okul isteyin benden, kreş isteyin, park isteyin, cami isteyin yapayım ama ben spora para vermem diye bir söylemleri olmuş. Ama biz hala yanımızda olacaklarına inanıyoruz. Ya vermese de bir şey diyemeyiz. Nihayetinde adamın parası. Onun haricinde Kırşehir'de diğer iş adamlarından, firmalardan ya siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar biz neresinden tutalım? Yani bizim de çorbada tuzumuz bulunsun. Hiçbir zaman öyle bir destek görmedik. İnşallah bu sene ligde kalacağız.
Geçen sene de görmedik.
Geçen sene de görmedik, bu sene de görmedik.
Tabii.
İnşallah Sayın Valimizin görüşmelerimizde yardımcı olacağına inanıyoruz. Seneye daha güzel olacak dedi. İnşallah bu sene ligde kalacak bu takım kaldığı zaman seneye daha güzel şeyler olacak. Ama güzel şeylerden kastım şampiyonluk çok zor. Niye zor? Büyük paralar dönüyor bu şampiyonlukta. Büyük futbolcular bugün en son Bursa geldiğinde mesela bir futbolcusu bizim takımımızın Bursa Başkanı Enes Bey ile sohbetimizde işte takımı kaç liraya buldunuz dediği zaman 12 milyona bulduk dediğim zaman ya abi sen ne yapıyorsun? Bizim biz Ahmet İlhan Özek'e verdiğimiz para bu dedi. Yani bu bütçelerle mücadele etmek çok zor. Biz işte yine seneye olursa playoff gibi bir hedef belirliyoruz kendimize. Tabii maddi destek olursa.
Maddi destek, her şey maddi destek.
Her şey para. Her şey para.
Bir de başkanım Kırşehirspor branşlaşmaya gitti. Yeni bir kadın futbol takımı kurduk.
Hı hı, hı hı. Evet.
İlk defa ligde mücadele ediyoruz. Ondan sonra U14 liginde, Akademi liginde, U15 Akademi Ligi, U17 Akademi Ligi. Tabii bunlar da büyük masraflar getiren branşlar.
Hı hı. Evet.
Kadın futboluyla ilgili ne düşünüyorsunuz başkanım? Kurarken neyi düşündünüz?
Şimdi futbol okulu açtık biz.
Biliyorum.
Orada yazın bu rakam 200-250'leri buluyor. Tabii vatandaşlar ya benim kızım da var futbolu çok seviyor. Ya işte bir bayan takımı olsa falan gibi düşüncelerle gelince biz de oturduk dedik ya bir bayan futbol takımı kuralım. Yani nihayetinde bayanlar, annelerimiz, kızlarımız bizim baş tacımız. Öylelikle bir düşündük, araştırdık. Direkt 3. Lig'den profesyonel olarak başladığını öğrendik. Ondan sonra üniversiteyle işbirliği yaptık. Sağ olsunlar oradan da bir destek aldık. Yani manevi destekle oradaki okuyan öğrencilerle ve Kırşehir'in çocuklarıyla bir karma yaptık ve lige çıktık.
Yani evet, daha galibiyetimiz yok ama bu böyle gidecek anlamında değil. Yani nihayetinde ilk defa profesyonel maç yapıyor çocuklar. İnşallah iyi olacak. Yaz döneminde de yine aynı şekilde kız çocukları için kurslar açacağız. Bayanlara futbolu sevdireceğiz. Oradan tribüne inşallah taşıyacağız bunları. Az önce dediğimiz gibi U14, U15'de, 17'de biz 3 takımla liglere katılıyoruz.
Ve 17.
Çocuklarımız maç yeteneğini kazanıyor. Deplasman, işte profesyonel futbolcu hayatı nasıl olur onu öğreniyor. Buradan yetenekli futbolculardan hocalarımızın tabii tercihleriyle A takımların idmanına çıkıyor. Şu anda A takım idmanına çıkan Kırşehir'den 4 veya 5 çocuk olduğunu biliyorum.
4 oldu.
4 tane. Ve bunlardan 14 yaşında mesela bir Arda'mız var.
14 yaşında bir kaleci çıktı. Evet.
Allah nazardan Adar'ımız var.
Adar.
Allah nazarlardan esirgesin. Ya böyle çocukların önünü açmak, Kırşehir'den de futbolcu çıkartmak. Ama bunlar dediğim gibi Salih Bey hepsi yani dönüyoruz dolaşıyoruz paraya geliyoruz. Bugün bir U14 takımının deplasmana gitmesi veya orada bir gece konaklayacak olması ya en kötü 50 bin lira. Yani bu çocukların yemesi, içmesi, deplasmana gitmesi, gelmesi 50 bin lira. Yani baktığınız zaman koskoca Kırşehirspor 50 bin lirayı veremiyor. Ya veremiyoruz ya. Yeri geliyor ki 1000 lira bizim paramız olmuyor. Yani dönüyoruz yani konuların aşağı yukarı %90'ını oluşturan para. Para oldu muydu? Biz çok farklı şeyler konuşuruz burada.
Tabii Kırşehir'den seçmeyiz ama il dışından oyuncu getiririz.
Tabii tabii.
14 yaşındaki oyuncuyu.
Hayır, yine Kırşehir'in çocukları olur.
Tesisin olur, altyapı tesisi.
Takımda 9 tane, ilk 11'de 9 tane çok iyi kaliteli futbolcu olur. 2 tane de gençleri ikinci devre atarsın, ilk yarı maça başlarsın falan. Bu çocukları da böyle bir şekilde bu liglere kazandırırsın. Ama elimizdeki bütçelerle kurduğumuz takım, bir de puan olarak bulunduğumuz yer itibariyle çocukları artık maça da atamıyoruz. Diyoruz ki hele şu maçı alalım, hele bir rahatlayalım gibi. İnşallah rahatladığımız zaman o çocuklarımızı da atacağız.
Altyapı tesisiyle ilgili bir girişimleriniz var mı başkanım? Sonuçta bu kadar bünyesinde oyuncu barındıran bir kulübün en azından altyapı tesisi olur. İl dışından da böyle 12-13 yaşındaki yetenekli çocukları getirip burada hem eğitimini sağlayıp hem de o futbol oynamasına vesile olabilecek bir proje içerisine girecek misiniz?
Bu kadar güzel projeler var kafamızda da Salih Bey dediğim gibi para. Biz galip geliyoruz, primi ödeyemiyoruz ki ben o binayı nasıl yapayım? O yatacak yerleri nasıl yapayım ve o çocukları burada nasıl barındırayım? Nihayetinde her şey parayla.
Yoksa o projeler çok güzel projeler geliyor, denemeye çocuklar geliyor. Yok, kalacak yeri yok. Çocuk diyor ki ben burada kalırım diyor ama nerede barındıracaksın? Tesisimiz kapasitesi belli zaten. Yatak sayısı belli. O da profesyonel takıma yetiyor.
Yani bu sene bir de bölgesel amatör liginde takım yok başkanım. Maddi imkansızlıktan dolayı.
Evet, evet.
Geçtiğimiz gün Sayın Başkanımız Çağatay Torun, Sayın Valimize biz bölgesel amatör ligine takım kuracağız dedi. Ve altyapıdaki hocalardan da takım kurması için gerekli girişimlerde bulunmasını istedi. Yani bu altyapı Kırşehirspor'un pilot takım olarak Bal Ligi'nde oynaması güzel.
Öyle, tabii. Öyle bir düşüncemiz var.
Evet, öyle bir projeniz varmış başkanım sizin.
Var.
O projeyi de açıklık getirir misiniz başkanım?
Bakın şimdi geçen seneden başlayayım. Ben geçen sene biz Kırşehirspor'u kendimiz düşürdük.
Evet.
Düştükten sonra dedik ki biz bırakıyoruz. Başarısız olduk. Takım küme düştü, biz bırakıyoruz dedik. Sayın Başkan Çağatay Bey dönemin valisi bir önceki valimize gidiyor. Diyor ki Sayın Valim biz takımı bırakıyoruz. Yani nihayetinde kayyuma kalacak, takım isteyen yok. O da Gençlik Spor İl Müdürünü arıyor. Diyor takım kayyuma gidiyor, sen götüreceksin. Gençlik Spor İl Müdürü Çağatay Bey'i arıyor. Diyor ki başkanım Gençlik Spor hatırlarsanız Bal Ligi'nde ben diyor geçen sene Gençlik Spor diye bir takımı Bal Ligi'nde deplasmana götüremedim.
Evet.
Yani çok külfetli bir iş. Yani Kırşehirspor eğer siz bırakırsanız direkt amatöre gider. Yazık etmeyin diyor. Akşam Çağatay Bey'le otururken abi ne yapalım? Ne diyorsun? Yani o anda hadi kuralım takımı dedik ve kurduk. Bugünkü takım.
Evet.
Tamamen kendi imkanlarımızla kurduk. Hiç kimseden 1 lira destek almadık. Federasyondan şu ana kadar gelen para 3 milyon. Futbolcuların maliyeti bize 12 milyondu. Devre arasında aldıklarımız vesaire. Sezon sonunda aşağı yukarı bu rakam 15 milyonu buluyor ve aldığımız sadece federasyondan gelen 3 milyon.
Kaldı 12 milyon.
Kaldı 12 milyon. Bir de bunun primleri ödüyoruz.
Tabii SSK primleri.
Yani galibiyete gelen parayla bizim ödediğimiz prim veya hasılattan, seyirci gelirinden aldığımız hasılattan falan bunların ödenmesi mümkün değil. Velhasıl bu takımı kurduk. Sezon sonunda inşallah ligde kalacağız. İpi göğüsleyeceğiz ama az önceki sorduğunuz sorularda da yani bu altyapı olsun, deplasmanı olsun, Bal Ligi'ne ikinci bir takım.
Evet.
Yani biz şu anda U14, U15, U17 ve bayan takımı var.
Bir de A takım var. 5 takım.
Bir de amatöre bir takım daha vurduğumuz zaman 6 tane, yani bunlar çok güzel projeler var ama dediğim gibi her şey dönüyor dolaşıyor, maddiyata geliyor.
6.
Bize akıl veriyorlar mesela. Akıl veren o kadar çok ki. O Kırşehir'de bir sürü öyle spor duayenleri var. Abi akıl veriyorlar. Scout ekibi oluştursak, işte maçlara göndersek. Ya bugün tamam gönüllü scout olmak isteyen varsa seve seve bize gitsinler, izlesinler. 3 maçını izledim, 4 maçını izledim. Şu adamı bir de biz gidelim izleyelim, hocalarımızı gönderelim izletelim. Ama neticede ben maç izlemeye gideceğim. Hocam işte Nevşehir'e gideceğim maç izlemeye. O da para isteyecek.
Tabii o da para. Ben
Maaş isteyecek. Her şey dönüyor, dolaşıyor. Yoksa bizde akıl var.
tabii.
Biz de düşünebiliyoruz Allah'a şükür. Hani diyor ya kumarı öğrendim ama sata sata talla kalmadı diyor. Hakikaten de işin özü o. Biz 6 yıldır ben Kırşehirspor'un yönetimindeyim. Çağatay Başkan da aynı nihayetinde beraberdik. Hep bir ekibiz biz. Bazı arkadaşlarımız bıraktı ama biz devam ettik. Öğrendik bu işi ama para yok. Para olmayınca gerçekleştiremiyorsun. Akıl veren o kadar çok ki. Adam diyor ki ya şu futbolcuyu diyor ben diyor yönetime önerdim almadı. Ya senin önerdiğin futbolcu 3 milyon istiyor. 5 milyon istiyor. Bizim aldığımız futbolcu 300 bin lira, 500 bin lira. Ne kadar et o kadar köfte. Ne kadar paran varsa o kalitede oyuncu alabiliyorsun. Ha bizim şu anki oyuncularımız kalitesiz mi? Asla. Gayet karakterli, gayet kaliteli çocuklar ama yani bireysel yetenekle biliyorsunuz bireysel yetenekler biraz daha fiyatını katlıyor. Bir üst lige gidiyor, bir üst lige gidiyor. Hedefe takımlara gidiyor. Olay bu Salih Bey. Her şey para.
Yani şöyle, Kırşehirspor'un da başarısızlığı Kırşehir'deki amatör kümenin az olmasından da kaynaklanıyor mu başkanım? Mesela Kırşehir'de amatör küme takım sayısı 15-16 olsa, burada da yetenekli topçular olsa, onların da başarısızlığı Kırşehirspor'u da etkiliyor otomatikmen.
Ya şöyle tabii takım sayısı 15-20 olsa ki gittiğimiz deplasmanlarda sohbet ediyoruz kaç amatör takım var diye. Adamlara diyoruz bizim işte 6-8 arası değişiyor.
7 tane şu an.
6-8 arası değişiyor dediğimiz zaman gülüyorlar.
Tabii.
Şaka gibi.
Ve direkt şampiyon olan Bala çıkıyor.
Şimdi dediğiniz gibi 20 tane takım olsa o 20 takım bir rekabetle şampiyon olan takım sponsorunu bulur vesaire vesaire. Deplasmanda lige gider, Bal ligine. Orada gelişen çocuklar bize gelir veya bizden işte denemeye gelen çocuklar oluyor bir sürü.
Tabii.
Onlardan yeteneklileri Bal ligine yöneldiririz. Orada pişer bize gelir vesaire.
Maliyet de az olur.
Şehirde de maalesef futbola ilgi sadece başarıyla. Başarı olursa ilgi oluyor, başarısızlık olursa herkes sırtını dönüyor.
Sadece bu şehir için geçerli değil ki başkanım. Bütün şehirlerde de.
Burada biraz daha fazla Salihçi.
Tabii yani bütün şehirlerde aynısı.
Burada
Mesela bir Nevşehir, bir Kırıkkale, bir Niğde, bir Aksaray mesela.
Nevşehir'de de var problem. Mesela Nevşehir'in başkanıyla da devamlı görüşürüz. Nevşehir'de de ayrışmışlar. Mesela belediye hiç destek vermiyor orada. Belediye tamamen lav etmiş.
Her şehirde sorunlar var. Biz de isteriz ki bu sorunlar, ben kendi şehrimizin adına konuşuyorum, minimuma insin. İş adamları destek versin, STK'lar destek versin. Sayın Valim, vekillerim, belediye başkanım bir konsensüsüm oluşsun, ne yapabiliriz? Ama aşağı yukarı 6 yıldır buradayım. Kırşehirspor'da 6 yıldır bu konsensüsüm bir türlü oluşmadı. Herkes bana ne?
Toparlayacak olursak başkanım, yine Kütahya maçına dönelim. Bu hafta önemli bir kritik bir karşılaşma. Sonuçta son iki maçını kaybeden bir takım olarak bu hafta oynayacağımız rakip bir Bursaspor, bir Karşıyaka kadar daha kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Son işte Kütahya maçıyla ilgili ve taraftarlara söylemek istediğiniz son cümleleri toparlayabilir miyiz?
Şimdi önümüzdeki Kütahya maçı ve ardından Bursa maçı.
Evet.
İkisi de çok güçlü takımlar. Tabii biz hedef her maça biz 3 puan parolasıyla çıkıyoruz. Tabii haddimizi de biliyoruz. Takımın, rakibin gücünü biliyoruz. Kendi gücümüzü biliyoruz. Galibiyet için çıkacağız. Yani başka diyecek ya biz çıkıp da yenileceğiz diyemeyiz.
Tabii.
Galibiyet için çıkacağız. Gerek Bursa deplasmanında, gerek iç sahada. Taraftarlarımızdan özellikle Kütahya maçında tribünü doldurmalarını, tribün baskısıyla, 12. adamın baskısıyla Kütahya'dan bir puan ya da puanlar çıkartma hedefindeyiz. Zaten takım da şu anda o neticede çalışıyor. Kötü futbol oynamıyoruz. Şanssız goller yiyoruz. Pozisyonlara giriyoruz. Şanssız şekilde kaçırıyoruz. Beceriksizlik diyelim veya şanssızlık diyelim, atamıyoruz. Taraftarımız son olarak dediğim gibi 12. adıma ihtiyacımız var. Lütfen yanımızda olsunlar.
Öğrenciler falan ücretsiz herhalde.
Öğrencilerden ve bayanlardan zaten ücret alınmıyor.
Evet.
Bugün 15 günde bir maç oynanıyor. Bilet 100 lira. Belki çok büyük bir rakam gibi görünüyor ama inanın bir sigara parası. Bir paket sigara parası. 15 günde bir. Yani Kırşehirspor için az önce konunun başında da dediğim gibi ya bu çorbada benim de tuzum olsun diye. Ki o topladığımız hasılatlar inanın bak bu hafta Kütahya maçına çıkacak özel güvenlikler var. Özel güvenliklerin daha parasını en son Bursa maçı oynandı. O gün hasılat tabii tribün biraz kalabalık olunca iyi oldu. O maça kadar ödedik ücretlerini. O maçtan sonraki iç saha borçluyuz daha o güvenlikçilere. Belki diyecekler ki biz maça çıkmayacak diyecek.
Tabii.
Yani o verdikleri 100 TL onlar için belki onlar için de büyük paradır ama bizim için çok büyük bir para.
Tabii damlaya damlaya öyle.
Yani buradan keşke iş adamları ya askıda bilet kampanyası gibi bir şey olsa, ya ben işte 100 bilet ben aldım, işte 50 bilet ben aldım dese, o bir biletleri biz ücretsiz dağıtsak. Ama maalesef öyle bir iş adamımız da çıkıp da bu jesti yapmıyor.
Son söyleyeceklerim bunlar Salih Bey. Başka sormak istediğiniz her şeye açığız.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Yani sorduğumuz bütün soruları içtenlikle ve cevap verdiniz. Size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çıktığınız yolda da başarılar diliyoruz başkanım.
Dediğim gibi son olarak Çiğdem TV'ye bundan sonraki yayın hayatında başarılar dilerim. Çok mutlu olduk. Buraya konuk olmaktan şeref duydum.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Çiğdem TV izleyenleri, bugünkü spor programımızın konuğu Sayın Başkanımız, ikinci Başkanımız Mehmet Işık Beyefendi'ydi. Sorduğumuz sorulara içtenlikle cevap verdi ve gündeme dair önemli konuları sizlerle paylaştı. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize mutlu ve huzurlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.